Ya ne yapıyorsunuz? Bir şey söyleyeceğim. Tezgah böyle tıkır tıkır işliyor mu yani?
Ha, her şey tıkır tıkır işliyor. Da sen neredesin bakayım, sesin dışarıdan geliyor gibi.
Ya şey ben böyle darlandım dükkanda. Bıraktım Derya'yı her şeyi. Böyle yürüdüm geldim mahalledeyim şimdi. Acaba diyorum siz de böyle uygunsanız filan. Hop yanınıza damlasam mesela.
Ne ah be yerli Tom, keşke tek başına çıkmayaydın, kaçırttırıyorsun sonra kendini. Gel madem bizim yanımıza gel öyleyse. Hadi Tuncer'in arabayı al.
Vay havalı havalı arabama biniyorum. Zırt oradayım. Hadi öptüm. Hadi bay bay. Hayat abi. <laughs> Hayat abi. Bana bak şu üstündekinin adını bir seferde söyle. Allah belamı versin 8 tane de ben vereceğim ya.
Ya Allah aşkına ne olacak ki bunun adını söylemekte Yarenciğim? Bunun adı Rob Deşenbach.
Vay Associated Press. Abicim. <laughs> Ayrıca bana 90'lar skeç kafasını tam olarak yaşattığın için sana çok teşekkür ediyorum şu an. Ama diller tutuk.
Yarenciğim bak, burada asıl önemli olan ben fiski bardağıyla çay içiyorum. Çünkü bu dizilerde de aslında fiski yerine onun içine soğuk çay koyuyorlarmış ya, oradan şey yaptırdım. Şimdi bunun önemli kısmı serçe parmağını böyle kaldırtıyor musun, kaldırtmıyor musun?
Hayati abi, insan bazen gerçekten hayret ediyor sana ya. Gerçekten.
Kondemir'e selam söyle.
Vay vay vay. Hadi görüşürüz. <laughs>
Hayati ne dolanıyorsun ulan ortalıkta öyle gazoz arayan Nuri Alço gibi? He?
Ya Servet abiciğim gerçekten zenginlik başa bela biliyor musun?
Bela tabii bela. Zenginliği daima pompaladılar bizi hep televizyonlardan. Paranın gözü kör olsun Hayati. Gözü kör olsun bu paranın. Bak Hayati, iki türlü fethedilir bir ulus. Ya tankla, tüfekle, kılıçla ya da borçla. Gerek yok artık kılıca. Bir ülkeyi fethetmek istiyorsan sok burnunu borca, böl parçala yönet. İcat ettiler 1950'lerde kredi kartını bir akşamüstü. Talip oldular hepimizin emeğine. Ortayı para kesti, silah golü çaktı. Neredeyse menfaatleri ofsayta düşmeden savaş çıkardılar o ülkede. Biz düşler kurarken onlar üsler kurdular bu topraklarda. Baktılar işler kötü gitti, tank gezdirdiler bu sokaklarda.
Ya Servet abi, Amerika dediğin büyük güç bunu herkese yapıyor sonuçta.
Orası öyle. Bizim millet çok sevdi bu hamburgeri. Plastik bardaklarda kahveyi, kolayı. Bu televizyonla başladı her şey. Daha 80'lerde seyrederken televizyonda zenginliği Dallas'tan, Bonanza'dan unuttuk fakirliğimizi. Gölge vermeyen ağacı kestiler attılar. Keseni de bahçıvan yaptılar. Her cüzdana bir kredi kartı taktık. Kredi çektik durmadan. Bütün borcu da sırtımıza aldık. İşte biz o gün yandık Hayati.
Ben zengin olduğum için artık bu gazlara gelmem Servet abi.
Harama bulaşmadıysan zenginlik emeğinin, bileğinin hakkıdır Hayati.
Ha işte ben de babamın hakkını yiyorum Servet abi ya. Sen git bunları başkalarına anlat. Aa.
Olur babanın hakkı, İsmail hakkı. Sen öyle zannet. Hadi bakayım. Yürü.
Herkes fakir.